Ya da git ya da öl öl ya da git ya da öl öl öl. Git diyorsun ya da mesela. Ya da geliyorsun bir daha yanıma. Bir de gel gör gününü ya ya. Ya da git <laughs> ya da öl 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 ya da git ya da öl ya da <laughs> öl öl öl. Ya da benim yanıma gelip o iğrenç sesini kullan. Oh, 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 oh. Ya da git ya da öl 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 ya da git ya da öl öl öl. Ölmezsen sen beni masum mu sanıyorsun? Ah aslında hiç öyle değilim. Ya da git ya da öl öl ya da git ya da öl öl öl. Ya sen gidersin ya da öldürürüm. Benim masum sanma ama değilim. Elimde bir bıçak olur ama boğazını kesemem belki. Ama elimdeki o silahla tam o alnının ortasından. Ah. Ya da git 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 ya da öl öl. Ya da git ya da öl öl öl.
Ama benim de yanlışım geldi.
Oh.